Olamaz pis zombiler, gidin buradan. Yaklaşmayın bana. Yardım edin, kimse yok mu? Neyse sessiz olayım. Olamaz, burada da bir tane zombi var. Git buradan. Evimin önünde zombiler var. Git buradan, git. Olamaz, ben şimdi evime nasıl gireceğim? Eve girmem lazım. Acilen eve girmem lazım. Zombiler evimin etrafını sardı. Her yer zombi dolu ya, her yer. Geliyor bu tarafa doğru. Hemen şu tarafa gideyim çabuk çabuk. Nasıl gireceğim ben şimdi eve, nasıl? Evim tam şurası. O eve girmem lazım. Yoksa bu zombiler beni öldürecek. Burada da zombi var. İşte geliyor. Kaç kaç, hadi Arda bunu başarabilirsin. Tamamdır. Şuradan şuraya geçeyim. Geliyorlar bu tarafa. Çabuk hemen şurayı açayım. Haydi bakalım. İşte bu kadar. Hemen aşağı ineyim. Tamamdır sonunda. Hadi kapan artık, kapan. Evet kapandı. Oh be, son anda. Az kalsın öldüreceklerdi beni. Şöyle şuraya topladığım malzemeleri koyayım. Birazcık odun topladım. Başka hiçbir şey toplayamadım. Balığım var 3 tane. Bu balık bana ne zamana kadar yeter bilmiyorum. Öf ya, tek başına yaşamak gerçekten çok zor. Dışarısını zombiler sardı. Az kalsın öldüreceklerdi beni. Neyse. Şu balıkları yiyeyim artık. Karnım da acıktı. Son bir tane balığım kaldı. Bu balıkla idare etmem lazım. Yarın sabaha kadar idare etmem lazım. Her yer zombi dolu çünkü. Eğer ki dışarı çıkarsam bu zombiler kesin öldürür beni, kesin. Bu akşam dışarı çıkamam.
Arda oğlum neredesin? Çık artık ortaya ya. Şehirde hiçbir yerde yok. Her yere baktım. Arda hiçbir yerde yok. Şehir dışında arayacağım. Yapacak bir şey yok. Arda seni bulacağım oğlum, merak etme. Şu anda zombiler Arda'ya zarar vermiş olabilir. Korumalara da sordum. Onlar da görmemişler. Nereye gitti bu çocuk? Nereye? Ne zamandır arıyorum ya. Öf Arda öf. Bir kere de başını belaya sokma. Neden kaçıyorsun ki evden? Hemen Arda'yı bulmam lazım. Arda oğlum ses ver. Neredesin? Arda! Bu portallara girmiş olamaz. Bir defa girdi. Çünkü korkuyor bu portallardan. Evet portallarda değildir eminim. Ama nereye gitti bu çocuk? Nereye? Arda çık artık oğlum lütfen. Bak zengin adına özür dilerim. Biliyorum zengin sana çok kötü davrandı. Hadi oğlum çık. Neredeysen çık karşıma. Hiçbir yerde yok, hiçbir yerde. Nerede bu çocuk? Arda sesimi duyuyor musun oğlum? Lütfen ses ver.
Zombi sesleri gelmiyor. Uzaklaştılar birazcık. Dışarı çıkmam lazım ya. Birazcık yemek toplamam lazım. Bu balık bana bu akşam yetmez. Bir tane balığım kaldı. Gideyim en azından dışarıdan gölden birazcık balık tutayım. Zombi sesleri de gitti zaten. Herhalde uzaklaştılar. Evet, buraya giremeyince uzaklaşmış olmalılar. Neyse. Şuradan ben yine kılıcımı alayım. Yayımı ve okumu da alayım. Oltayı alayım. Bir de su alayım. Çok susadım. Tamamdır, şimdi çıkma zamanı. Oltayı da aldım. Dışarıda birazcık balık tutacağım. Buna mecburum. Haydi bakalım. Kapıyı açık tutayım da ne olur ne olmaz. Evet, kapı açık kalsın. Evet, zombiler etrafta gözükmüyor. Çabuk çabuk. Hemen şuradan balık tutayım. Zaten kapı açık. Hemen aşağı iner kapıyı kapatırım. Haydi bakalım. Hazır zombiler yokken hızlıca balık tutmam lazım. Haydi gel artık gel. İşte bu. Bir tane tuttum. Tamam. Bir tane balığım oldu. Birkaç tane daha tutunca bu bana yeter. Bir iki tane daha balık lazım sadece. Haydi Arda, bunu başarabilirsin. Doğrusu şehirdeki hayatımı özledim. Şehirde ne güzel rahattım. Ama zengin amcam bana çok kötü davrandı. İşte bu. Bir tane daha balık tuttum. İşte burada. Şunu da alayım şuradan. Tamamdır. İki tane balık tuttum. Aslında bunlar bana yeter. Ama zombilerin sesi uzaktan geliyor ya. Birkaç tane daha tutayım hazır zombiler yokken. Zombiler yaklaşmadan birkaç tane daha tutabilirim. Bir tane daha tuttuğum zaman yarına kadar bana yeter. Evet, bir tane daha tuttum. Şu balığı da alayım şuradan. Tamamdır. Pek iyi balık tutamıyorum ama 3 tane balık tuttum ya. Tamam, şimdi aşağı inebilirim. Oh be. Hemen şu kapıyı kapatayım da. He, bu da ne? Olamaz. Olamaz, evimde zombi var. Ne yapacağım ben şimdi? Neyse, sessiz olayım. Ulan bu zombi nereden geldi? Nasıl girdi evime? Aşağıda şu anda. Şu anda eve inemem. O zombi beni öldürebilir. Bir tane ısırsa zaten beni zombiye dönüştürebilir. Ne yapacağım ben şimdi, ne yapacağım? Olamaz, orada da bir tane kaplan var. Bu kaplan beni yemeder valla. Ya eve ineceğim ya da dışarıdaki kötü hayvanlar beni yemedecek. O zombiyle savaşmam lazım. Bunu başarabilirim. Haydi Arda, haydi. Çok korkuyorum. Bu zombi nereden geldi ya? Nereden geldi? E tabi kapıyı açık bırakırsam iner aşağı. Neyse. Şimdi ineceğim aşağı ve onu yok edeceğim. Haydi bakalım.
Arda oğlum neredesin? Arda sesimi duyuyor musun? Lütfen oğlum çık. Bak bu ormanda ben bile korkuyorum. Sen bu ormanda yaşayamazsın.
Zombi sesleri geliyor etraftan. Eğer ki Arda'yı bulamazsam bu zombiler beni de öldürecek. Kesin Arda'yı öldürdüler kesin. <laughs> Ne yapacağım ben şimdi ya, ne yapacağım? Arda oğlum lütfen çık artık ortaya ya. Seni çok seviyorum. Lütfen oğlum. Biliyorum sana kötü davrandık. Özür dilerim. Zengin adına da özür dilerim. Lütfen oğlum çık artık ortaya. Şehirden kaçmana gerek yoktu ya. Neden kaçtın şehirden? Nerede bu çocuk? Nerede? Olamaz ya. Arda'yı bulmam lazım. Acilen Arda'yı bulmam lazım. Arda oğlum neredesin? Çık ortaya.
Evet gel bakayım buraya. Geberteceğim seni, yaklaşma bana. Yaklaşma diyorum. Geber. Oh be, geberdi. Tamamdır.
Arda oğlum neredesin? Arda.
Olamaz, bu babamın sesi. Kapan çabuk kapan. Hadi gizli kapı kapan artık. Hadi hadi. İşte bu kadar, tamamdır, kapandı.
Arda oğlum lütfen ses ver. Neredesin oğlum? Bak evden kaçtığın için çok pişmanım. Lütfen oğlum sana kötü davrandım. Affet beni.
Hayır baba, kusura bakma, bulamayacaksın beni. Bu gizli evde hele asla bulamazsın, asla. Şu zombiyi de öldürmem çok iyi oldu. Tamam, balık da tuttum. Babam hala beni arıyor yukarıda ya, hala. Nasıl geldi buraya kadar, nasıl? Acaba arkamda bir iz falan bıraktım mı? Beni asla bulamazsın baba, asla. Kusura bakma.
Ya bu Arda kesin kendine gizli bir yer yaptı. Orada saklanıyor. Yoksa bu kadar uzaklaşması imkansız. Arda oğlum neredesin ya? Neredesin? Çok korkuyorum ya. Kesin Arda'ya bir şey oldu kesin. Ya da gizli bir yerde saklanıyor. Neredeyse bulacağım onu, bulacağım. Ah be zengin, neden kötü davranıyorsun benim çocuğuma, neden? Neyse. Arda, biliyorum sesimi duyuyorsun. Lütfen oğlum acı bana ya, lütfen. Bak ben seni çok özledim. Zengin sana kötü davranmış olabilir. Ama ben kötü davranmadım ki. Benim ne suçum var? Lütfen oğlum çık ortaya artık. Neredeysen çık. Nerede bu çocuk ya, nerede? Ne yapacağım ben şimdi?
Hayır baba, kusura bakma. Ben bir defa kendime söz verdim. Bu gizli deponun yerini hiç kimse bilmeyecek. Babam da bilmeyecek, zengin amcam da, Rüzgar da, diğer arkadaşlarım da, hiç kimse bilmeyecek. Burası benim gizli yeraltı depom olacak. Burasını zamanla genişleteceğim arkadaşlar. Kocaman bir yer yapacağım burasını. İlerleyen zamanlarda gizli yeraltı şehrinden bile daha büyük olacak. Şu zengin amcamın yaptığı yeraltı şehri var ya, ondan bile daha büyük olacak. Hatta şimdiden büyütmeye başlayabilirim. Aynen öyle. Şöyle aşağı doğru kazayım. Belki karşıma böyle yeni madenler falan çıkar. O madenleri satar, ben de zengin amcam gibi zengin olurum. Arkadaşlar siz de bu gizli depoma ne yapmamı istiyorsanız yorumlarda yazabilirsiniz. Yorumlarda en çok beğeni alan şeyi gizli depoma yapmaya çalışacağım. Örnek veriyorum mutfak ya da Yatak odası, oturma odası, istediğiniz her şeyi yapacağım arkadaşlar. Zengin amcam nasıl şehrini büyüttüyse ben de bu gizli yeraltı deposunu büyüteceğim ve kocaman bir yer yapacağım. Hatta şimdi büyütmeye başlayabilirim. Tamam, şuradan kazmamı alayım da aşağı doğru kazacağım şimdi. Eminim ki değerli madenler falan da bulacağım ve belki de zengin olacağım. Haydi bakalım. Şuradan şöyle kazıp gizli depomu büyütmeye devam edeyim. Arkadaşlar biliyorum şu anda bazılarınız bana kızıyor. Neden babamı içeri almadım diye bazılarınız bana kızıyor biliyorum. Ama kusura bakmayın, ben bir defa kendime söz verdim. Bu gizli depoyu kimse bilmeyecek. Sadece burası benim olacak ve zamanla burasını o kadar büyük bir hale getireceğim ki dünyanın en zenginleri arasına ben de gireceğim. Zengin amcamdan daha zengin olacağım. O kadar çok param olacak ki ilerleyen zamanlarda. Biliyorum. Çok çalışacağım. Elimden gelen her şeyi yapacağım ve bir sürü param olacak. Neyse, gizli depoyu genişletmeye devam edeyim.